Jelatin Kapsül'ün ikinci sezon 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün şişman ve sakallı bir adamın bir şehri bırakıp bir başkasına gitmesinin dünyadaki herhalde en önemli örneğini konuşacağız. Dün gerçekten.
Yani Adnan Oktar'ın tutukluluğu.
Evet.
<laughs>
Yani o bir şehirden bir şehre gitti mi henüz bilmiyorum ama bu kadar büyük yankı uyandırmadı herhalde dünya çapında. Kediciklere selam olmasın. Evet. Houston Rockets daha önce de acaba olur mu, nereye olur diye bir sıkıştırmıştık NBA bölümümüzün sonuna. Görseli de vermiştik yanılmıyorsam, hem işte Philadelphia görseli vermiştik hem Brooklyn görseli vermiştik ve netice itibariyle dün gece, yani tabii Türkiye'ye göre gece, Amerika'ya göre değil, James Harden kendisini Nets'te buldu.
Muradına erdi diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Muradına en azından kendini göndertme açısından erdi diyebiliriz ama <laughs> nereye düştüm ben diyebileceğini düşünüyorum ben, en azından bir hafta içinde. Bakalım.
Mukadderat diyelim. Öyle başlayalım söze istersen.
Mukadderat tabii. Yani bir tam olarak takası okumak ister misin Egeciğim? Sen böyle işleri iyi yaparsın.
Abi tabii ki. Hemen okuyorum. Şimdi Nets'ten Rodions Kurucs, Caris LeVert, Jarrett Allen ve Taurean Prince ayrıldı sonuç olarak. Fakat ben kimin nereye gittiğini okuyayım isterseniz, o daha kolay olacak. Nets James Harden'ı aldı. Cleveland Cavaliers Jarrett Allen ve Taurean Prince'i aldı. Indiana Pacers Caris LeVert ve bir tane ikinci tur draft hakkı aldı. Houston Rockets ise Victor Oladipo, Dante Exum, Rodions Kurucs, 3 adet Brooklyn birinci round pick'i 2022, 2024 ve 2026. 1 adet Milwaukee 2022 birinci tur pick'i aldı. Ayrıca da Brooklyn'in 4 tane birinci tur hakkını 2021, 23, 25 ve 27'de Brooklyn kendilerinden daha yukarıda bir draft sırası elde ederse değiştirme hakkı elde etti. Biliyorsunuz NBA'de step-in kuralı denen bir kural var. 2 yıl ardışık arka arkaya birinci tur draft hakkınızı veremiyorsunuz. Bu nedenle yani önümüzdeki 6 yıl için bütün birinci tur draft haklarını Brooklyn ya tamamen vermiş ya da Houston'a bırakmış oldu. Bu camianın da bu şekilde kurulduğunu hatırlatalım burada. Meşhur Pierce'lı, Garnett'li takaslı <laughs> yine bütün haklarını vermiş ve 10 yılda toparlanmışlardı. Onu da burada söylemiş olalım.
Yorumlamaya da başlayayım mı yoksa sen daha bir şeyler söylemek istiyor musun Alper?
Şöyle başlayayım ben. Şöyle şuradan pas atayım en azından. Harden benim yine çok beğenmediğim bir başka oyuncu olan Carmelo Anthony'nin meşhur New York takasında, hani Denver New York takası vardı ya zamanında.
Birebir aynı cümleyi kuracaktım var ya, süper. Tamam, buyur. Şey diyeceksin değil mi? Ondan beri bu kadar net bir satış görmemiştim diyeceksin değil mi?
Ha yok yok, onu demeyeceğim. Sen onu de.
Ben öyle diyecektim.
Ben şunu diyeceğim. O zamana kadar şöyle bir fikir vardı. Takasta en iyi oyuncuyu alan taraf kazanan taraftır. Şimdi burada 4 takım var ve bence bu takasa giren 4 takım arasında en iyi oyuncuyu yani James Harden'ı alan takım 4 takım arasındaki 3. sırada bence. Hani genel şey olarak, genel kazanç olarak.
En karlı çıkan kim diyorsun sen?
Bana kalırsa en karlı çıkan buradan Pacers.
Kesinlikle katılıyorum.
Sonra Cavs, sonra Nets, ondan sonra Houston. Niye böyle diyorum? Son dönemde şeyi görün, ben en azından öyle olmadığını düşünüyorum. Belki beni yalanlayabilirsiniz veya yanılgıya düşüyor olabilirim ama böyle bu kadar çok pick hakkını alıp da işte buradan muhteşem bir gelecek inşa eden bir takım yok benim bildiğim kadarıyla. OKC bunu işte şimdi bunun tillahını bir yaptılar. İşte hatta Westbrook'ta kaybettiği hakları şimdi geri almış gibi bir şey oldu aslında Rockets. Ama bu nüveyle nereye gidecekler? Victor Oladipo tabii sakatlık öncesi Oladipo değil. Dante Exum'dan bir şey beklemiyoruz galiba bildiğim kadarıyla.
O da çok sakatlık geçirdi.
Evet.
Aynen.
Kuruç Fener'e gelir mi falan diye konuşurken <laughs> kendini Rockets'a buldu. Ondan sonra
Belki yine gelir. Waive edilir falan.
Gelebilir.
olabilir. Ondan sonra ama burada en net bence Pacers tabii şey yapan. Yani çünkü Oladipo'yu gönderdiler. Oladipo ile muhtemelen imzalamayacaklardı. Şimdi LeVert'le 2 veya 3 sene değil mi? 2023'e kadar Oladipo ile pardon LeVert'le kalmış oldular. Bir yandan da tabii photo finish Cavs geldi. <laughs> Jarrett Allen'ı aldılar. Demek ki acaba şeyi mi takaslayacaklar? Drummond'u mu takaslayacaklar? Bir de Taurean Prince hep böyle şey hani istenilen, beklenilen o zamanda Atlanta'da gösterdiği, kısa bir dönem gösterdiği performansı bir daha hiç gösteremedi.
Çok büyük ihtimalle.
Acaba gösterir mi? Bir bakalım orada ne olacak? Buradan topu size atıyorum. Ondan sonra Nets şampiyon olur muyla devam ederiz.
Muratçım sen buyur istersen.
Ya bence Harden üzerinden gideceğim. Harden kendisini istediği yere attı.
Sonunda Kevin Durant'le yeniden buluştu falan ama yani birincisi top paylaşımı. Ya ben çok aşırı bir olumlu bir şey görmüyorum burada. Hani Nets adına. Çünkü top paylaşımını nasıl yapacaklar? Jarrett Allen'ın kaybı çok büyük. Yani DeAndre Jordan'ı kaç dakika oynatmayı düşünüyorlar? Playoff'larda DeAndre Jordan ne kadar verimli kalabilecek? Yani artık DeAndre Jordan da düşüşte olan bir oyuncu. 2014'teki, 2015'te o Dallas'a gidip Dallas'a söz verip işte oyuncuların geri ikna ettiği oyuncu değil DeAndre Jordan'da. Jarrett Allen'ın kaybı beklenenden, tahmin edilenden daha büyük bir kayıp olabilir diye düşünüyorum. Ama yine de yani Harden, Kyrie ve Kevin Durant üçlüsünü seyretmek güzel olacak. Keyifli olacak yani. Hani eğleniriz ama bu işten bir şampiyonluk çıkar mı o konuda yani şüphelerimi muhafaza ediyorum.
Ya abi öncelikle belli ki Durant'le oynamak çok keyifli olduğu gibi saha içinde belli ki saha dışında da hani iyi bir karakter Durant. Bence bu yine onu gösteriyor. Yani bu kadar işte hani çok sevmiyorum bu lafı ama alfa işte tipler dahi hiç düşünmeden ikinci olmayı, üçüncü olmayı onun yanında göze alarak yanına gelmek istiyorlarsa Durant'in bu hani gerçekten olumlu bir karakter olduğu anlamına geliyor. Ne kadar değişik değişik işte yan çar açıp Twitter'da millete yardırmak falan gibi veya Scarlett Johansson'a çok çirkin biçimde ilanı aşk etmek gibi değişik hareketleri varsa da hani belli ki sevilen bir takım arkadaşı. Abi ben Kyrie ile Durant'in bir araya geldiği takasta da aynı yorumu yapmıştım. Hani burada da geçerli. Bence Harden'la Durant'i yan yana getirme ihtimalim varsa hani çok fazla ne yaptığını, ne düşündüğünü, ne verdiğini falan fazla düşünmenin bir anlamı yok. Yani NBA'de çünkü şampiyonluk aralıkları çok kısa sürüyor. Ne kadar bir arada kalabileceğini bir takımın, ne kadar uzun süre contender götürebileceğini falan hiçbir şekilde bilemiyorsun. Ya ben daha bugün bir başka vesileyle aklıma geldi, şeyi düşündüm. DeMarcus Cousins'ın Warriors'a imza attığı günü hatırladım. Warriors o gün 2 yıldır şampiyon oluyordu ve üzerine bir de Cousins'ı almıştı ve o gün şey diye düşünmüştüm. Hatta muhtemelen siz de konuşmuşuzdur. Ya ulan hani bunlar herhalde artık 10 sene falan böyle devam edecek. Bu ne ya falan diye düşündüğümü hatırlıyorum mesela. Ama ne oldu? O sene dahi şampiyon olamadılar ve o takım dağıldı gitti işte. Durant aşili kopardı. Klay bir sene oynamadı falan. Şu anda Golden State aradan geçen 2 senede tekrar playoff'a girmeyi büyük başarı sayacak bir noktaya geldi.
DeMarcus zaten böyle 15. günde falan patlamıştı, değil mi?
Evet de hani dediğim gibi hani şey belli olmuyor.
Evet.
Yani hiç büyük yorumlar yapmamak lazım. Ben saha içinde tabii ki Murat'ın söyledikleri doğru. Yani bunlar kaç topla oynayacaklar, işte çemberi kim savunacak, ondan sonracığıma zaten Dinwiddie sakatlandı. Kenardan işte 6. adam olarak LeVert'ü getiriyorlardı. O da kariyer sezonu geçirecek gibiydi. Şimdi ne olacak falan. Bunların hepsi çok geçerli sorular ama yani elinde abi işte Durant ve Harden olduktan sonra ki diğer parçalar da çok kötü değil yani. Joe Harris olsun işte Dinwiddie bir noktada dönecek illaki. Bence Bruce oyuncular değil. Landry Shamet benim bayağı beğendiğim bir oyuncu. O kadar kötü de değil yani yan parçaları. Abi işte ama dönüp dolaşıp gerçekten NBA tarihinin en iyi top yönlendiricisi ve en düşük zekalı topçusu olan Kyrie Irving'e kalıyor. Yani arkadaş biliyorsunuz bir haftadır top oynamıyor ve gerekçesi kişisel sebepler olarak açıklandı. Ve ilk başta böyle şey gibi hava yaratmak istediler. 6 Ocak'ta ABD'de yaşanan kepazeliğe çok üzüldüğü, sinirlendiği falan gibi. Sonra adamın anne <laughs> kız kardeşinin doğum gününde maskesiz dans ettiği falan görüntüler çıktı. Demek ki sebep o da değilmiş. Ona rağmen 2 gündür yine ulaşılamıyordu. Ve dün gece böyle dev bir takas oldu, yine ulaşılamadı. Ben biraz önce Twitter'da takip ettiğim bir Nets muhabiri var. Anthony Puccio diye. Tavsiye ederim size de. Onun hesabında gördüm. İlk defa paşam nihayet zahmet edip bir yorum yapmış. Çok heyecanlı olduğunu söylemiş yeni düzende oynamaktan dolayı. Hani takriben bir 3 maç falan sürer heyecanı diye <laughs> tahmin ediyorum. Sonrasını bilemiyorum. Ama bence şampiyonluk adayılar mı derseniz bence adayılar abi. Yani bütün bu problemlere rağmen neticede Kaan Kural'ın ve Aras Bayram'ın hep söyledikleri bir cümle var. Ben de çok katılıyorum buna. İki tane en çok dinlediğim NBA podcast'inin lokomotifi olan iki insan olduğu için onlara atıf yaptım burada. Ha, playoff'lara geldiğinde sahadaki en iyi oyuncuya sahip olan takım genellikle geçiyor turu. Yani takımların kalitesinin çok bir önemi kalmıyor. En iyi oyuncu kimdeyse.
Mesela geçen sene bunun tam tersi yaşandı her turda.
Evet, çünkü geçen sene çok istisnai bir yıldı ama ben geçen senenin pek sayılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Bu sene daha istisnai.
Nasıl anlamadım? Bir daha söyler misin? Duyamadım, sesin gitti.
Bu sene bence geçen seneden de istisnai yani. Çünkü bu sene de geri dönüş yaşanamayacak.
Doğru ama sonuçta daha playoff'a çok var. Yani bilemiyoruz. Bakarsın Mayıs, Haziran'da dünya bambaşka bir noktaya gelmiş olabilir. Yani bildiğimiz düzene çok daha yakın bir şeye dönmüş de olabiliriz. O yüzden çok dramatik laflar bence etmemek lazım. Ama tabii dediğin doğru yani. Geçen sene birazcık bu şey kırıldı. Döngü bir miktar kırıldı, onu da söylemek lazım. Ya ben bir şekilde Kyrie'yi düşe kalka ite kaka playoff potasına getirirlerse sahaya çıkacak işte Kevin Durant, Jeff Green, Joe Harris, James Harden, Kyrie Irving beşinin LeBron'lu Davis'li Lakers'a dahi kafa tutabileceğini ve şansları da yaver giderse kazanabileceğini dahi düşünüyorum. Ne dersiniz?
Allah benim Kyrie'den hiç beklentim yok biliyorsunuz. Yani bu arkadaş bence yani takaslanacaksa ben onun takaslanmasını bekliyordum ve hatta arzu ediyordum çünkü net sevdiğim bir takım aslında yani eski yani New Jersey'ken seviyordum. Ondan sonra siyah beyaza büründüler, işte güzel bir saha yaptılar, işte değişik bir yapılanmaya gittiler falan derken işte o senin konuşmanın başında bahsettiğin gereksiz takası yaparak İşte tamam, hepimizin sevdiği ve beğendiği belki de isimler, işte Paul Pierce olsun, Garnett olsun, yani çok büyük isimler ama artık oyunculuklarının son demini yaşıyorlardı. Joe Johnson falan. Hatta Deron Williams, değil mi? Aslında baktığın zaman kağıt üstünde bayağı bir takımdı yani.
Evet.
Ama işte kağıt Kirilenko işte kağıt üstünde kaldı.
Kirilenko.
Brook Lopez.
2K takımıydı. Ya bana kalırsa bu da 2K takımı. Yani evet, dediğin gibi yani şey yapabilirler. İşte 150 atıp 130 yiyebilirler. Ama nereye kadar bunu devam ettirebilirler? Bir de bu Kyrie Efendi arıza, zaten kendisini burada birinci adam zannediyordu. Değil. Hiçbir takımda olmadı. Yani bu adamın en büyük günahı dünyanın düz olduğunu düşünmesi değil yani. En büyük günahı bu. Kendini olduğundan daha iyi bir oyuncu zannetmesi, her takımın alfası zannetmesi. Şimdi net bir şekilde 3. sırada ve bence bir hafta sonra yine ben işte istediğim kadar post-up yapamıyorum falan gibi saçma sapan açıklamalar yapıp takımı dinamitleyeceğine eminim ama kanıtlayamam. O yüzden ben hiç şey görmüyorum yani Nets'in geleceğinde bir şampiyonluk henüz görmüyorum. Hatta bence yani Milwaukee'ye falan denk gelirlerse Antetokounmpo herhalde Shaquille O'Neal'ın işte zamanında Todd MacCulloch'a yaptığı 40-20'lik maçlardan birkaç tane oynayıp eler diye tahmin ediyorum yani.
Olabilir tabii. Bu arada şu an Twitter'dan aldığım bilgiye göre Victor Oladipo Miami Heat'e gitmek istiyormuş. Yani
Onun da psikoloji bir saçmaladı ya. Yani
Houston'a gitmiş olmasına rağmen hani bu içine sinmemiş ve daha iş bitmedi, ben hala <laughs> takaslanmak istiyorum gibi bir şeyi varmış. Bir şekilde kapağı Miami'ye atmak için çaba sarf ediyormuş. Bence buradan zaten
Florida'ya geri dönmek istiyor ya.
Nereye abi?
Orlando'daydı daha önce. Florida'ya.
Florida'ya doğru, Orlando'da gelmişti şey ligi, doğru söylüyorsun.
Evet.
Abi buradan da bence şeye atlayalım. Dediğin gibi Indiana bence de bu takasın en net karlı çıkanı. Yani Oladipo'nun kontratı bitiyor zaten bu arada. Bu sene son senesi. Yani onun yerine zaten takımın şu anda birinci adamı çok net bir şekilde Brogdon oldu. Sabonis muhtemelen yine All-Star olacak. Müthiş bir sezon.
Muhteşem gidiyor.
Myles Turner bence çok underrated bir topçu. Yani bu sene neden Boston'ın almak istemediğini hala anlamıyorum. Üçüncü adam olarak elinde o var. Holiday kardeşler var. İşte aynı şekilde bence çok TJ Warren var hani sakat olmakla birlikte.
TJ Warren,
Geçen sene adam Jordan gibiydi yani Bubble'da. İşte şey gibi Doug McDermott gibi, işte TJ McConnell gibi çok kokmaz bulaşmaz. Sana günündeyse temizinden 10 sayı 3 asist bilmem ne ortaya koyar. Allah bereket versin der geçersin. Böyle temiz topçular var.
Cory Joseph.
Cory Joseph aynı şekilde çok güzel bir görev adamı falan. Yani ellerindeki kadro iyi. Üzerine bir de LeVert gibi yani bence şeyi, potansiyeli çok yüksek. Çok iyi skorer ve yedekten gelmeyi falan da sorun etmeyen, 6. adam rolünde sorun etmeyen iyi bir karakter aldılar. Çok net karlı çıktılar. Yine Alper'in dediği gibi Cavs işte Drummond'un biten kontratından sonra uzun aramak gibi bir derdi artık yok. Gerçi Allen'ın da kontratı bitiyormuş bu arada ama yani akılları varsa ona verirler o kontratı.
Ama o restricted free agent olacak. Yani onu tutma şansları daha yüksek.
Ha, tutma şansları var aynen, doğru söylüyorsun. Dolayısıyla yani bence takasın esasen dışarıdan baktığında tarafı gibi görünmeyen iki takımın <laughs> en karlı çıkanlar olduğu ironik bir durum oldu. Ben Alper'e o konuda katılıyorum. Dilerseniz bir de Houston'dan bahsedelim. Alper, sence Wall, Cousins, Oladipo üçlüsü iş yapacak bir çekirdek mi?
Hayır. <laughs> Ya şöyle, yani John Wall bir kere herhalde herkesin beklediğinden daha iyi döndü. Ama yani Cousins maşallah yine her maç atılma performansını gösteriyor. Her ne kadar ben LeBron'a yaptığı hareketin öyle çok kasıtlı olduğunu falan düşünmüyorum. Yani o biraz şeye gitti. Hani Cousins değil de başka birisi yapmış olsa lap diye atılmazdı ama yani Houston belli ki tamamen şey yani self-destruction düğmesine bastı ve önümüzdeki sezonlara bakacak ama önümüzdeki sezonlara nasıl bakacak? İşte elinde iyi bir nüve var mı? İşte de, yani bence yok. Ondan sonra pek bir şey beklemiyorum. Yani Houston yine işte bizim 14-15 yaşındaki zamanımızdaki gibi Texas'ın 3. takımı haline dönüşecek herhalde. Öyle düşünüyorum.
Doğru, öyle bir gidişat var. Murat, sen ne diyorsun?
Ben de bir şey beklemiyorum. Zaten bu kadroyu koruyamazlar. Ne önümüzdeki yıla DeMarcus Cousins kalır, ne Oladipo kalır. Şeyde kontratının bitmesini bekler. Diğer arkadaş da John Wall'da. Artık draft'tan ne çıkarsa ona bakacaklar ama tabii Harden gibi bir oyuncuyu bu kadar sene elde tutup hemen hemen hiçbir şey elde edememeleri de o kadar kötü bir durum yani. Bir konferans finalleri var değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Sanırım.
Yani daha iyisini yapmayı vaat ettikleri
Yani bir şey var ya o pardon şey var işte Golden State'e karşı 3-1 öne geçip 4-3 verdikleri seri var 2016'da.
ama Oklahoma'nın değil mi?
2016 değil, 17.
17 miydi?
Hı.
17 17. Şey diyorsun işte, şu 43'lükte 2 mine soktular. 3-1 öndelerdi. O maçı iki tane fazla üçlük atsalar belki seri bitmişti. O şey diyorsun. Chris Paul'lu takımı.
Aynen.
Ya.
Yani abi ben açıkçası orada Christian Wood'u çok beğeniyorum. Christian Wood benim için şey gibi, hani FM efsanelerine denir ya bunu ben keşfettim diye. Ben de Christian Wood'u 2 sene önce off-season'da Detroit'te gördüm ve abi manyak mısınız, buna niye kontrat vermiyorsunuz diye düşünmüştüm. Nitekim Detroit'te aynı şeyi düşünüp Joe Johnson'la veteran minimum imzalamıştı. Onu feshetti. Kadroya Christian Wood'u aldı ve o Christian Wood geçen sene gayet iyi oynayıp bu sene güzel bir kontrat kaptı. Yani tam modern 5 numara şeyine çok uygun bir tip bence. Yani katılıyorum ikinizin de mülazalarına. Sadece şunu söyleyeceğim. Wall ve Cousins Harden'ın bu hareketlerine falan inanılmaz sinirlenmişler. Dün bu minvalde açıklamalar yaptılar. Hani hepimize çok büyük saygısızlık etti. Yani böyle 150 kilo olarak şeye gelmek olsun. İşte saha içinde attığı paslar falan var. Hani merak eden dinleyicileri mutlaka internette bulabileceklerini biliyorum. Açıp izlemelerini tavsiye ederim naçizane. Ya böyle o işte devasa mabadı ve göbeğiyle topu yere iki kere vurup inanılmaz tembel paslar atıyor sağa sola. Böyle insanı çok çıldırtan hareketleri falan var.
Hı.
O nedenle Wall ve Cousins'ın, Oladipo'nun da hatta artık takaslanmış olarak ben böyle bir hey hop bir dakika ne oluyor? Hani biz üçümüz de All-Star topçuyuz, kendinize gelin gibi bir kişisel ispat şeyine girebileceklerini ve tabii ki yani ciddi iddialı falan olamasalar da takımı bir şekilde playoff'a sokarak bir onur mücadelesine bir şey yapabileceklerini düşünüyorum açıkçası.
Ya şey demişler, John Wall işte senin bahsettiğin açıklamayı yaptıktan sonra hani Harden'ın 7-8 senedir göstermediği liderliği adam daha ikinci haftada gösterdi falan gibi bir açıklama yapmışlar ki doğru yani. Ben de tabii John Wall'u da hep böyle kötü bir karakter olarak bildik hani soyunma odası için. Beklemediğim ama takdir ettiğim bir hareket oldu yani.
Ya ben öyle bilmiyorum bu arada. Ben John Wall'un şeyi hatırlıyorum. Washington'dayken işte bu NBA'in sosyal sorumluluk projeleri kapsamında arkadaşlık kurduğu küçük bir çocuk öldüğünde kanserdi sanırım. Hüngür hüngür ağladığı bir video var mesela ve gerçekten de şeyinin kazancının çok büyük bir bölümünü yine sosyal sorumluluk projeleri kapsamında durum olmayanlarla falan paylaştığını biliyorum. Hani saha içinde bazı problemleri var doğru da ben hep iyi karakter olarak gördüm. O yüzden de hep sempati duymuşumdur Wall'a. Houston hiç sevmediğim bir takım olmasına rağmen ben bu Harden gibi nefret ettiğim bir karakteri gönderdikten sonra artık çok başarılı olmalarını istiyorum. Umarım da playoff yaparlar. Dilerseniz hani son olarak da bir Harden'ı gömelim. Yani ben çünkü hırsımı alamadım. Yani bu oyuncu güçlenmesi, player empowerment devri diyorlar bu döneme. İşte oyuncular hangi takıma gideceklerine kendi karar veriyorlar. İşte kontratları ne kadar olursa olsun bir önem arz etmiyor, oynamayacağım derse oynamıyor ve bunlar çok meşru kabul ediliyor falan ya şimdi. Yani Bunu birazcık aslında 2 sene önce Anthony Davis başlattı denilebilir. Hani en son sürümünü. Sakatım dedi, maça çıkmadı. Siz bilirsiniz, 2 sene sonra bedavaya giderim dedi. Oynamayı reddetti. Beni Lakers'tan başka yere takaslarsanız sözleşmeyi uzatmayacağım. Ona göre taliplere bunu söyleyin diyerek kulübünün elini tıkadı falan. Ha, şanslı oldu New Orleans çünkü gitti birinci sıra çekti. Oradan Zion aldı. İşte güzel bir takas yaptı vesaire vesaire ama bunu yapamaya da bilirdi. Ve Davis tamamen kendi şahsi düşünceleri nedeniyle bir franchise'ın kaderiyle oynayabilirdi. Şimdi burada da abi Harden yani seni maksimize etmek için inanılmaz icatlara girişti takımın. İşte gitti takımdaki bütün pivotları takasladılar, Capelalar, şunlar bunlar. Gidip Robert Covington'ın 5 numara olduğu değişik bir şeyler denediler. Neler yapıldı yani, değil mi? Ve sana Westbrook getirdiler, sana uymadı. Sana Chris Paul getirdiler, sana uymadı. Herkesi gönderdin. Şimdi de en sonunda kendini çektin gittin ve bunu da şehre, kulübe, organizasyonu yapabileceğin en kaba şekilde yaptın. Yani bütün mülazalar bir yana ben açıkçası Harden'ın sırf bu nedenlerle başarısız olmasını istiyorum. Bilmem siz ne dersiniz?
Yani başarısız olmasını istiyor muyum?
Ya,
Tabii sonuçta Lakers'ın şampiyon olmasını arzu ettiğim için istiyorum ama hani dediğin nedenler de var ama tabii burada şey yani Mike D'Antoni'nin saçma sapan bulduğum o small ball, kare small ball düzenini ben Harden için aslında çok da iyi olmadığını düşünüyorum. Yani Capela ile iyi anlaşıyorlardı aslında. Yani burada da şimdi dediğin gibi yani Durant'in 5 oynadığı falan bir senaryo düşünülürse veya Jeff Green'in galiba, değil mi? Yani ben yani bu böyle bir setup'ın da başarıya ulaşacağını pek zannetmiyorum açıkçası.
Jeff Green 5 oynayacak büyük ihtimalle.
Kim olursa olsun yani şutörler. Bilmiyorum, biraz fazla mı gömüyorum acaba?
ben de aynı fikirdeyim. Yani bu
Abi valla yani hayır.
Kim savunma yapacak abi işte bak işte nasıl şeyin Cleveland'ın en iyi savunmacısı Cedi ise burada da en iyi savunmacı Durant ki iyi bir savunma performansı vardı Warriors'ta ama sonuçta Durant yani. Adamın asıl işi savunma değil.
Durant net iyi savunmacı da. Durant net iyi savunmacı da evet, sorun o değil. Sorun çember koruma. Yani Durant'in Golden State'teki son sezonunda Durant 3 blok ortalamayla falan oynuyordu. Hani Aşil'den çıkmış ve artık 30 yaşında bir adamdan yine bunu beklemek çok adil mi emin değilim. Ama yapabilir mi? Yapabilir. Belli de olmaz. Ya çok kapalı kutu abi şimdi. Brooklyn'e ilgili ne söylesen zor. Yani Kyrie bir daha bu sene hiç forma giymezse şaşırır mısın? Ben şaşırmam. İşte Harden bu kiloları veremezse veya saha içinde Durant'le kavga ederse şaşırır mısın? Şaşırmam ben. Durant bir daha aynı yere basıp ayağını aynı yerden bir daha işte aşilini koparır mı? Koparabilir. Ama bu üçü de birdenbire müthiş bir şekilde bir araya gelip Voltron oluşturup takımı şampiyonluğa taşıyabilir mi? Şaşırır mısın? Ben ona da şaşırmam. <laughs> Açık söylemem gerekirse. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bir şey söylemek çok zor ama ilgi çekici olacağı kesin. Ben saat çok münasebetsiz olmadıktan sonra bundan böyle üçünün de oynadığı hiçbir Brooklyn maçını kaçırmam mesela. Çünkü merak ediyorum yani.
Peki Drummond'u takaslar mı Cleveland? Dün konuştuğumuz. Ben sırf bu görselleri kullanmak istiyorum.
Takaslar.
O yüzden yapıyorum bunu.
Takaslar abi, %100 takaslar. Yani
Ne
Kime?
takaslama ihtimali.
takaslayacak? Bence hiç kim
Yani dün sizle konuştuğumuz gibi Clippers olabilir ciddi bir aday. Yani Zubac'la ne kadar gidecekleri meçhul çünkü. Onların eğer cap'te bir yer açmaları söz konusu olursa ben Clippers'ın iyi bir aday olabileceğini düşünüyorum.
İşte Clippers.
Boston'ın ciddi bir trade exception'ı var 26 milyon dolarlık. Onun üzerine bir oyuncu daha çıkarak falan bir yer açabilirler Drummond'da. Onların da hani bir çember savunucu da bence problemi var. Her ne kadar hani onlar da kısa oynayarak small ball'la bunu çözmeye çalışsalar da Marcus Smart'ı 5 gördüğünüz onların da <laughs> bazı dizi işleri oluyor biliyorsunuz. Dahi hocam Brad Stevens'ın. Ama ben Boston'ın özellikle çok iyi bir aday olabileceğini düşünüyorum Drummond için. Hakeza Milwaukee olabilir. Yani Brook Lopez'den artık yeter illallah deyip çıkarlarsa onlar da düşünebilirler belki bir ihtimal.
yalnız böyle bir acayip de bir çember savunucusu harika bir takıma dönüşürler yani öyle bir şey olursa. Bir tarafta Antetokounmpo, bir tarafta Drummond.
Yani çok değişik olabilir gerçekten.
Valla benim attığım bence en güzel takas şey Wiggins'le kafa kafaya <laughs> takaslaması. Bak hem kontratlar uyuyor hem ikisi de şey yapar yani Cleveland center'lardan çıkmak istiyor. Öbür tarafın center'a ihtiyacı var her ne kadar.
Wiggins de hiç oynayamamıştı. Hiç oynayamamıştı aslında Cleveland tarafından.
Wiggins de evet başladığı yere dönüp full circle olup orada artık emekli olur.
Aynen öyle. Şey diyenler de var bu arada, senin dediğin aynısını söyleyip <laughs> Irving'le Drummond'u direkt kafa kafaya takaslasınlar. Irving başladığı yere dönsün diyenler de var yani.
Evet, onu da söyledi değil mi? Doğru.
Irving
Yani o da uçurur bu arada şeyi bence. Öyle bir takas.
Ha, bak işte o olursa farklı şeyler
Brooklyn'i değil mi?
Brooklyn'i.
konuşabiliriz.
Vallahi olabilir. Yani Kyrie'den çok gıcık olurlarsa Kyrie'ye bence tam yapılacak hareket bu arada. Ya ben Steve Nash olsam bir düşünürüm. Abi benim elimde Harden'la Durant var zaten. Gönder gitsin diye düşünebilirim gerçekten.
Ver topu Harden'a ki yani öyle top getirerek oynadığı bir sezon da vardı.
Aynen.
Çok başarılı oldu. Eric Gordon falan kanatlarda.
Aynen. Aynen. Olabilir yani. Evet.
Joe Harris bir taraftan.
Biliyor musunuz başka bir şey?
O zaman şampiyon Lakers.
Evet, onda çok değişen bir şey yok gibi ama artık şu anda belli bir hani en azından küçücük de olsa bir contender var gibi duruyor bence.
<laughs>
Bence Clippers'ı da çok küçümsemeyelim ya. Onlar da hani büyük.
Abi vallahi benim de çok kimse yoktu da Dallas'ın 50 fark attığı maçı izlediğimden beri bir Clippers deyince hala gülme geliyor. Bir ay daha ver bana yani ondan sonra.
Ya sadece o da değil abi. Adamlar 20-22 sayı öne geçtikten sonra maç verme üstadı oldular ya. Hani son maçı toparladılar falan ama.
Evet.
Evet, bu da ayrı bir problem gerçekten.
Hı.
Bakalım.
İyi bakalım. Tamam. O zaman bir sonraki bölümde yine
Bu hafta sadık takipçilerimizi iki bölümle ödüllendirdik. Teşekkür ediyoruz buradan onlara.
evet, herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz veya iyi sabahlar veya iyi öğlenler. Nerede dinliyorsanız ve ne.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa diyorsun.
Aynen öyle.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın diye de bitirelim o zaman.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.